<laughs> Çok çalıştık, hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Metrolar, 10 metro hattında birden çalışmak kolay değil. Silivri'de kuzularla <laughs> buluştuk. <laughs> Peki nasıl başlayayım? Evet, yılın panoramasına başladık galiba. Eminönü Ali Beyköy hattının açılışıyla başlamak çok keyifliydi, çok değerliydi. Güzel bir iz bıraktı İstanbul ama bir o kadar da Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin yaşadığı durumu, haksızlığı unutmam elbette mümkün değil. Evet, burada da tesadüf oldu. Aslında bir yeğenimle karşılaştık. Ocak ayında yine tabii İstanbul'umuza çok değerli hizmetleri olmuş olan Kadir Topbaş'ı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. İstanbul'a hizmet etmiş bir belediye başkanı. Pazar ziyaretlerine devam ettik elbette. Adana'da <laughs> selam almak güzel. Bugünlerde de tabii ekonominin zorluğunu yaşıyoruz. Pazarlarımız önemli. Pazarlar insanlarımızın hem temiz gıdayla hem güvenli gıdayla buluşmasını diliyoruz, hem de ucuz gıdayla. Bazen de böyle sürpriz 20-25 yıldır görmediğimiz dostumuzla görüyoruz bu gezilerde. Kadim komşularımdı bunun arkadaşlar 90'lı yılların başından itibaren. Ah, benim adamıma da rastlamıştık, doğru. Seçimde bana tezgahtan fırlayan bir çocuktu bu.
Ekrem abi, her şey güzel olacak.
He? Ya sen nasıl bir adamsın? Hatta burada karşılaştıktan sonra Muhammed Salih'i belediyede de misafir ettim. Annesiyle, babasıyla, kardeşiyle. Cıvıl cıvıl çocuklar. Hah, o görüntü de var. Evet, koltuk gerçek sahibini buldu. Evet, koltuk gerçek sahibi derken halk gerçek sahibi. Muhammed Salih de o çocuklardan birisi. Çok çalıştık, hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Ataköy'deki atık su tesisimizi açmıştık. Esnafımızın yanında olmak. Ya zaten bir belediye başkanı sokaktaysa, hayatın içindeyse görevini daha kusursuz yapabiliyor. Yani hem işte örneğin Kayış Dağı'nda yeşil alan kazandırılabilir mi? Bunu taraflarıyla dinlemek, oradaki belediye başkanıyla, İSKİ'nin yetki alanında işte İSKİ ile bunu tartışmak, Onların kaygılarını da dinlemek, vatandaşın taleplerini de dinlemek, bunları birleştirmek belediye başkanı için büyük bir nimet. Yine kaybettiğimiz Türk tiyatro sanatının kıymetli insanı Rasim Öztekin'i de rahmetle burada anıyorum.
Eşitlik idealini hayata geçirebilme yolunda çok değerli mücadeleler veriyor.
8 Mart <laughs> Kadınlar Günü kutlu olsun dedik eşimle beraber.
8 Mart işte bu çabalara duyduğumuz saygının, eşitlik idealine bağlılığımızın ifadesi.
Biraz manipülasyonları oldu bu sürecin ama yine de güzel bir tören yaptık. Değerli bir buluşma oldu. Tabii hemen akabinde İstanbul Sözleşmesi'nin feshi süreci, hem de İstanbul'un adını taşıyan. Kiraz'da Halkalı metro inşaatı başlamış oldu. Bu da aslında mış gibi gözüken hiç başlamamış hatlarımızdan bir tanesi.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Annene bu çiçeği götüreceksin. Anlaştık mı?
<laughs>
Tamam mı?
Çocuklar, yani aslında benim siyaset yaşamımın en öğretici, en ilişkisi kuvvetli jenerasyon diyebilirim. Çok şey öğreniyorum onlardan, çok şey katıyorlar bana. Çok güncel bakıyorlar, başka bir bakış açısı. Bir de <laughs> yani düşünsenize bu ülkenin neredeyse %35'i falan 15 yaş altı çocuk yani. Çocuğu bu kadar yüksek sayıda olan bir ülkenin ya da bir şehrin yöneticilerin önce onları anlaması gerekir. Geleceğe dair kararlar alırken onların ne hissetmesi gerektiği konusunda bir fikri olması lazım. Bu yönüyle çocuklarla olan ilişkim gerçekten benim için çok çok özel. Onun için her yerde bir çocuk gözü gördüğümde o gözü yakalamışsam ya da o beni yakalamışsa asla geri çevirmiyorum. Birinci amacım onlardan öğrenmek. İkinci amacım elbette onların enerjisinden de faydalanmak. Bu da benim için çok değerli ve iyi gidiyor açıkçası. Devam edecek hep. Halk bakkal süreci devam ediyor. Burada aslında bakkallarımızla entegre bir işbirliği yapmak ve bizim kartlarımızın Halk Bakkal hakkı alan bütün bakkallarda geçiyor olması. Yine hep esnafın yanındayız. Her zaman olduğu gibi. Arnavutköy'deyiz bu sefer. Bir de tabii burada şunu söyleyeyim. İstanbul'un her ilçesine birkaç tur yaptım şu 2,5 sene içerisinde. Yani bazen 2 tur, bazen 3 tur, bazen 4 tur. Güzel bir fide üretim tesisi açtık. Sıkı bir seramız var. İkincisi geliyor. Ve inşallah İstanbul'da Tarımla uğraşan, çiftçilik yapan insanların fide ihtiyacının tamamını biz karşılayacağız. O duruma gelmek istiyoruz. Metrolar, 10 metro hattında birden çalışmak kolay değil. Ayvalıdere yağmur suyu TBM kazı törenini başlatmak önemli. Çünkü birçok su baskının yaşandığı işlerin ortadan kalkması, bertaraf edilmesiyle ilgili süreç çok yolunda gidiyor. Kaldı ki hani şunu belirtmek isterim. Pandemi döneminde muazzam bir yatırım yaptık. Yani bugünün değeriyle belki 2 milyarın üzerinde bir yatırımla yıllardır büyük bir sorun haline gelmiş onlarca noktada bu sorunu ortadan kaldırdık. Bu bence çok kıymetli. Bu şehre yakışan da o. Bunu yapmanın keyfini yaşıyorum. Yem dağıttık. Küçükbaş, büyükbaş besicilere Silivri'de kuzularla <laughs> buluştuk. Bahariye Masko istasyonunu açtık. <laughs> Kedimiz muhteşem. Bu tabii <laughs> buradan geçemezsin diyor ya. Bakışlar müthiş. Evde bir kedim var bu arada, kuzu. Kedim demeyeyim alınır. Kediyi o büyük oğlum Selim getirdi eve. Bir seneyi 2-3 ay geçti. 29 Ekim 2020'den beri evde kedimiz var. Adı Kuzu. Yakuplu Kent Ormanı hikayesi kuvvetli. Yani bir kentin, bir yeşil alanının varlığı çok değerli tabii. Burası muhteşem bir yer. E5 karayolunun D100'ün hemen yanında. Burası belki de 5-6 yıl önce <laughs> Yakuplu'yla, İstanbullularla, Beylikdüzü'yle buluşacakken bugüne kaldı. İşte engellemeler diyoruz ya, aslında kaybeden şehir ve insanlar oluyor. O dönemde bu işin niye geciktirildiğini çok anlattım. Burada tekrar etmeyeceğim ama engellendi. Neyse ki Büyükşehir <laughs> Belediye Başkanı olunca engellenip o dönemde adresinin Büyükşehir Belediyesi olduğu noktada Büyükşehir Belediye Başkanı olunca bu sefer yine orayı yapıp bitirip halkımızın hizmetini açmış olduk. Çok keyifli bir parkımız hizmete girdi.
İnşallah burası çocukların olsun, değil mi?
Her park çocukların, yaşam vadileri de öyle olacak.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
İyi ki bize bu ormanları açtın.
Oy kurban olurum.
İstanbul'un yıldızısın.
<laughs> Kreşlerimiz çok iyi gidiyor. Yani biz inşallah 150 kreşi yakalamak istiyoruz. 2022'de bu anlamda büyük bir iş başaracağız. Şu anda 32 temel atma töreni yapacağımız kreşimiz söz konusu. Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosunu getirdik Fatih Sultan Mehmet'ten sonra. Burada da şunu söylemeden edemeyeceğim. Kanuni'nin Trabzon'da doğduğu mahallede büyüdüm. Trabzon'da yine Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği bir şehir ve imparatorluktu o zaman. Dolayısıyla böyle bir ikiliyi İstanbul'da da yaşayarak, İstanbul Belediye Başkanı olarak Hem Fatih Sultan Mehmet'in hem Kanuni Sultan Süleyman'ın iki önemli padişahın, Türk tarihinin en önemli iki şahsiyetinden, önemli iki şahsiyetinin tablosunu Türkiye'ye getirmek beni çok mutlu ettiğini özellikle ifade etmek isterim. Haliç bir spor merkezine dönsün istiyoruz. Burası kürek yarışlarıyla çok güzel. Görüntüleri çok iyiydi. Ne yazık ki bu senenin en acı olaylarından birisi bu Antalya Manavgat'la başlayan orman yangınları. Özellikle Antalya ve Muğla bu yangınların iki acı adresi oldu. Başka yerlerde de oldu. Bu konuda ne kadar tedbirsiz olduğumuz ortaya çıktı. Halen bu süreç devam ediyor. Yani nasıl tedbir alabiliriz, tedbirleri büyütebiliriz, Türk Hava Kurumu'nun durumu, tümüyle bunlara halen devam ediyoruz. Takip etmeye, biz ne yapabiliriz kısmına özenle bakmaya. Ama bu yangınlarda kahramanca mücadeleye katılan İstanbul İtfaiyesi'ni ve bütün diğer itfaiyeleri tebrik etmek istiyorum. Kaynarca Pendik Tuzla hattındaki TBM indirme töreni de önemli. Çünkü bu hattı da biz sıfırdan başlattık. Hani 10 hattı birden başlattık derken biz başlattık <laughs> diyenlere söyleyeyim. Gerçekten 3-4 tanesinde sıfırdan başlattık.
Ben hep televizyonda sizi görünce keşke onu görüp de teşekkür edip sarılabilmek isterdim.
<laughs> Çocuklar, yani diyorum ya benim hayatımın yıldızları yani çocuklar. Çok besleniyorum. Bir başka felaket, yani sel felaketi, çok canımızı kaybettik. Allah rahmet etsin. Ne yazık ki şehirlerin kötü kurulduğu noktalarda doğal afetlerin verdiği tahribat çok can yakıyor. Orada yanlarında olduk. Yine bir başka gezimiz Malatya'da özellikle oradaki belediyelere destek olacağımız bir kısım projelerle ilgili bir gezi yaptık. Başladı da iyi gidiyor. Bu delikanlıyı çok seviyorum. Tabii sadece Mete değil, bu sene olimpiyatlarda farklı branşlarda bu kadar yüksek sayıda madalya aldığımız ilk olimpiyatımız oldu. Kadınların başarısı çok kıymetliydi olimpiyatlarda. Bütün madalya alan sporcularımızı tekrar kutluyorum. Tabii bunların içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de madalya alan sporcuları vardı. O da bizi ayrıca gururlandırdı. Hepsini tebrik ediyorum. Gelelim sevimsiz konuya, UKOME. İstanbul'daki taksi problemi büyüdükçe büyüyor ama bunu görmeyen, UKOME'yi zapt ettiğini düşünen aklı belki de 2021'in kendileri adına söylüyorum ki utanmaları gereken akıl olarak böyle birinci sıraya oturdular. Bu yanlıştan dönmelerini diliyorum. Aşiyan Füniküler hattı inşaatında ray kaynatma törenimiz oldu. Sona yaklaşıyoruz.
Yine bir altın madalya tabii. Dedim ya az önce kadınlar. Buse Naz da o kahramanlardan birisi.
Önce talepte bulunduk Ekrem Başkan'dan.
Tebrik ediyoruz onu.
Fidelerimiz geldi.
Evet, üreticiler köylerinde üretiyorlar.
Tarlamıza diktik. Şimdi hasadını topluyoruz. Ata tohumlarıyla domates harika özelliği.
Beşiktaş Üretici Pazarı'nda satış yapıyorlar. Salı Pazarı'nda Kadıköy'de satış yapıyorlar. Yani şunu bilmemiz lazım. Yani İstanbul tarımsal alanı İstanbul'u doyuracak boyutta olmadığını biliyoruz. Ama büyük katkı sunacak boyutta olduğunu da biliyoruz. Az önce dediğim gibi yani hem taze hem güvenilir hem de desteklenen biçimiyle yani İstanbul'un tarım alanlarının aktif hale gelmesi şehre ayrı bir keyif katar, ayrı bir güven katar, dayanıklı bir kent olmasını sağlar. Bu yönüyle bu desteklerimize, onların satış yapmasına da devam edeceğiz. 10 metro yapınca dünyada da bir numara olunca böyle sık sık karşımıza çıkıyor. Bu da Sarıgazi'de önemli bir istasyonda iki istasyonun iki uç tünelinin geçiş anını izlemiş olduk.
Yani burada
İlginç bir dönemdi.
verebileceğimiz tavuk yemimiz vardı.
Çok acı işte fotoğraflardan birisi. Ne yazık ki yangının tahribatını gösteriyor. Bu kadar büyük alanı kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Kolay geri gelmiyor. Buradaki kahraman itfaiyecilerimizi karşıladık. Onlara minnet duygularımızı ilettik.
Takip ettik. Yani emeğinizi halk gördü ve itfaiyecinin kıymetini anladı.
Teşekkür duygularımızı ilettik. Gerçekten itfaiye teşkilatı İstanbul için çok önemli. Çünkü tarihi bir teşkilat.
Olacak galiba.
Evet,
Bizim gönüllümüz olacak. Bak İstanbul'da.
çocuklarımız, gençlerimiz her yerde çok güzeller.
Bu yüzden insanlar çok şaşırıyor.
Kadın istihdamı, yani kadınların
Araçlar geçerken işte gördüğünüz kadın sürüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ilk defa ama tramvay sürücüsü, ama otobüs sürücüsü, ama itfaiye çalışanı ya da zabıtada özel kotalar açarak alımlar yapıyoruz. Bir şeyi kabul edelim. Yani bugün kadın istihdamı erkeklere göre neredeyse 3'te 1 oranında. Böyle bir toplumun refah içinde olması, zenginleşmesi mümkün değil. Evde herkesin üretmesi şart. Kırsaldayken bu daha kolaydı. Şehirlerde daha da zor. O bakımdan kadın istihdamına özel bir hat açtık.
Başarılı olduğumuz işte de ayrıca gururluyuz kadın olarak.
İşte bu çalışanları görmek, aslında şehirdeki insanları da hem cinslerini başta olmak üzere bütün insanları mutlu ediyor. Buna da özel olarak devam ediyoruz. Biraz engellense de kurban bağışları aldık ve o bağışlarla yanılmıyorsam 230 bine yakın aileye konserve dağıtımı yaptık.
Yani veren elin alan eli görmediği bir başka mekanizma, askıda fatura gibi. Yine bir değerli sanatçımızı, yani ilginç bir yıl oldu aslında. İki kavukludan birisi Razım Öztekin ki son kavuk sahibiydi. O da devretmişti. Hatta devretme konusunda da beraber organizasyonunu yapmıştık. Onu kaybettik. Ardından ona devreden Ferhan Şensoy'u kaybettik. Kadının gücü yani bir de yani çok yakışıyor. Bu sene bir güzel olay da oğlumuzun mezuniyet töreniydi. Burada beni mutlu eden sadece oğlumun mezuniyeti değil, o binlerce İTÜ'lü gencin enerjisi ve aslında Türkiye'nin ne kadar emin ellerde olduğunu gösteren bir durumdu. Deniz Taksi özel bir işimiz, özel bir projemiz. İyi gidiyor. Bitişini gördük. İstanbul'un hem Boğazı'nı hem Marmara Denizi'ni inşallah kat edecek, fethedecek bir uygulamayla hizmetine küçük küçük başladı. Çok büyüyeceğini düşünüyoruz 2022'de. Öğrenci yurtlarımız devreye girdi. İnşallah 600'ü aşan bir yatak sayımızla hizmet ediyor olacağız. Ama 5000'e ulaşmak istiyoruz. Yurtlardaki kızların özellikle mutluluğu tarif edilmez. Rastlıyoruz da sağda solda. İstanbul gönüllüsü olmaya dönük ideallerini söylüyorlar. Çok mutlu oldum onlara böyle sıcak bir ortamı var edebilmiş olmalı. Bunun sayısının büyümesi lazım.
Önemli kendimizi hissediyoruz. Tek başınıza gelemiyorsunuz İstanbul'a ve burada yalnız olmadığımızı hissediyoruz.
Özellikle
Yani ben bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum.
öğrenci istihdamı dediğimiz aslında öğrencilerin çalışma imkanlarını sağlamak, part-time de olsa kazanç sağlamalarını sağlamak.
Yani ne kadar teşekkür etsek az.
Bu Ulu Gazi yağlı güreşleri aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir vasiyetini yerine getirmeydi bu. Yıllar öncesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sürecini okumuştum ve böyle bir arzusunu okumuştum. Bunu mutlaka dile getirmeliydik. Bunu kaleme alan Cem Atabeyoğlu. Bu vasiyetini yerine getirmenin de keyfini yaşadık. İlk defa Maltepe'de Ulu Gazi yağlı güreşlerimizi yaptık. Bunu devam ettireceğiz. Bunun simgesi olarak İstanbul'da, yani bize yüzyıllar boyu kalan bu geleneğin İstanbul'da yaşatılması, hem o tarihin ana merkezi olan İstanbul'da bunun gösterilmesi hem Türkiye açısından hem şehrimiz açısından hem de yurt dışına tanıtım açısından çok özel anları yaşatacağını düşünüyorum. Elbette ki yağlı güreşlerin arenası Kırkpınar'dır. Bu yaptığımız bütün bu aşamalar ona hizmet aşamalarıdır. Bunu da belirtmek isterim. İlkini başlattık.
Çok güçlüler bu arada, pehlivanlar, muhteşem bir spor branş.
Diğer herifler çok güzel kar yaptı.
Yazlık fideye bir de kışlık fide kattık.
Türkiye.
Üreten kadınlarımızın ellerinden öpüyorum. Mecidiyeköy'de hayatın değişmesi, bir kente meydanın katılmasının değerini gördük. Yani o curcuna, o kaos, seçim ortamında bir metrobüsle gelip Mecidiyeköy'e çıkış yaptığımda ya Allah'ım dedim, yani şu Mecidiyeköy'ü hepimiz biliriz ve belki de İstanbul'a ilk gelenin gördüğü yerlerden birisidir. O kaosu, o kötü durumu eskisinden de kötü idi. Ya burayı mutlaka değiştirmeliyiz demiştik. Neyse nasip oldu, Ekim ayında burayı açtık. Ve gerçekten o çevreye, hatta <laughs> İstanbulluya moral verdi. Yani bir meydan. Ama devam edeceğiz. Bir kısım projelerimiz hızlı onaylanırsa Bakırköy'de, Taksim'de, Kadıköy'de bunlara devam edeceğiz. Evet, Kurbağalı Dere pırıl pırıl oldu. Olunca da böyle sudaki canlılar ortaya çıktı. Kaynarca Pendik Tuzla hattında ikinci TBM'in çıkış törenini beraber gerçekleştirdik. <laughs> Yani böyle asparagas işlerle sanki geçmişte hiç olmuş gibi otobüs bozuldu diye her gün haber yapan bir kısım kasıtlı insanlar, bizi uyaran vatandaşlarımı tenzih ediyorum. Bozuldu, buna çare bul, o ayrı. Ama kasıtlı insanlara nispet yaparcasına arkadaşlarım bir de Strongman Challenge diye <laughs> tramvay çeken bir yarış yaptı. Bu da tatlı bir anısı oldu. Zor işmiş. Evet, Atatürk Kültür Merkezi hayırlı olsun. Açılışına katıldım. Beğenildiğini düşünüyorum. Tabii biraz eksikleri var. Şu an onların tamamlanmasından ötürü aktif değil. Fakat geçmişteki mimari tarza sadık kalınması, mimarının rahmetli Tabanlıoğlu'nun yine ailesinin mimari olarak, ki kendileri de mimar, halen devam ederek bu şekilde şekillenmesini sürecin kıymetli buluyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Tabii burada binadan önemli içinin aktif bir şekilde ve gerçekten sanata hizmet şekilde değerlendirilmesi, bu yönde de titiz çalışmalarıyla Türkiye'nin kültür sanat yaşamına büyük katkılar sunmasını Atatürk Kültür Merkezi'nin diliyorum. Cumhuriyet Bayramımızı hep beraber kutladık. Çok kıymetli, çok özel bir gösteriyle kutladık. Evet, bu metroda internet bağlantısı Özellikle vatandaşlarımız tarafından çok isteniyordu. Valilikten alınan onayla başlaması kıymetli. Atık yakma tesisimizi açtık ki bu sene yeşil dünyayı konuşuyor artık herkes ve bu noktada bütün ülkeler, özellikle Glasgow'a da katılmıştım, bunu konuşuyorlar. Bu yönüyle atık yakma tesisimizde önemli noktalarımızdan birisi olarak bu sene hizmete girdi. Biyometanizasyon yine önemli bir yatırımımızdı.
Babası yok. Benim faydası çok büyük.
Anne baba kartı çok manevi bir iş. Gerçekten beni çok vicdanen mutlu eden bir iş. İyi ki yaptık. Bu annelerimizin çoğu bazen sokağa bile inemiyor. Ne kolay 43. İstanbul Maratonu çok tarihi bir gün yaşadı. Hem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hem İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'le muhteşem bir gün yaşadık.
İstanbul hakkınızda
Cüneyt Arkın'a Allah sağlık sıhhat versin. Benim de hayranı olduğum insanlardan birisi. Türk sinemasının simge isimlerinden birisi. Allah sağlığını versin. Çok hoş bir sohbet yaptık kendisiyle.
Görmek için gidiyorum.
Evet, bu yeşil dünya az önce dediğim gibi iklim zirvesi, iklim değişikliği ile ilgili mücadelenin merkezi gibiydi. Glasgow'u ziyaret ettik. Bazen de böyle hoş anlar <laughs> yaşadık mutfakta sevgili Karsu'yla ki böyle bir yeteneği de varmış, onu da keşfetmiş olduk. Güzel bir video çektik. Çok da ilgi gördü. Böyle anlara da ihtiyacımız var. Yine Bağcılar Meydanı'nı açtık. Yeni tasarımıyla, özgün yapısıyla, İstanbul Kitapçısı gibi farklı fonksiyonlarıyla inşallah bunlar Esenler'de, Esenyurt'ta devam edecek.
Has become a real celebrity here in Istanbul.
<laughs> Dünyanın
People run into him everywhere, on the ferry, on the bus, on the subway.
en meşhur köpeği galiba boji. <laughs> 2021'in
There's no right here on the tram. And that's why many of the stories to tell about.
simgelerinden biri oldu. Dünyanın bütün ünlü kanallarında vardı boji. Koruyoruz onu şu anda çünkü ne yazık ki zor. Belki onu <laughs> yıldız olması böyle bir zorluk ortaya getirdi. Bizim tramvayların, metronun, gemilerin, bütün toplu ulaşım vasıtalarının, otobüslerin en sadık, en müthiş sadık müşterilerinden birisi. Kentsel dönüşüm, deprem, yani İstanbul'un en ana meselesi ve acı bir şey. Az önce Yakuplu Kent Ormanı'nda söylediğim gibi Gürpınar'da kentsel dönüşümde de şu anda şu evleri yıkılıp imalatına başlanan binalar çoktan bitmiş ve o insanlar evlerinde oturuyor olurdu. Bu mücadelemiz ta 2015'ten beri verilen bir mücadele. O dönemde büyükşehirde bu işin nasıl bekletildiğini acı bir biçimde yaşamış bir belediye başkanıyım ama Sonuca ulaştı. Gürpınar'da süreç başladı. Mutluyum. Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı da bu anlamda tebrik ediyorum. Taksi teklifi. İstanbullulara havale ediyorum buna hayır verenleri. İstanbullulara havale ediyorum. 2022 onlara umarım akıl tutulması değil de akıllarının yerine geldiği bir yıl diliyorum onlara. Taksi meselesi çok acı. Çok hoş bir görüntü. Dayanışma müthiş. O İETT otobüs şoförlerinin o fırtına alanında motorları koruması. Tarihi bir zirveyi başlattık. 30 Kasım'da B40 Balkan Zirvesi gerçekten Balkanlarda ta Balkan Paktı'ndan sonra belki de ilk defa böylesi bir zirve. Balkanların bütün önemli kentleri bu zirvenin içinde oldu. 24 katılımcıyla ilkini yaptık. Daimi Genel Sekreterliğini İstanbul olarak biz yürüteceğiz bu B40 zirvesinin. Bunun ikincisini de az önce şimdi burada gördüğünüz Atina Belediye Başkanı üstlenmek istedi ve oy birliği Atina'ya havale ettik. Bir deklarasyonumuz oldu. Barış, huzur, yeşil, dayanıklı kentler var etme konusunda işbirliği. Kedilerimiz, köpeklerimiz İstanbul'un zaten hep meşhurdur. Bu yönüyle de aslında İstanbul'un hoş bir görüntüsünü minyatürkten vermiş olduk. Çok özel ve önemli bir yıl. Yani baktığınızda pandemi bir yanıyla devam etti, ediyor. Ekonomik kriz özellikle İstanbul büyük şehir olması sebebiyle çok etkilendi, etkileniyor. Dolayısıyla gerçekten 2022'nin bizlere mutluluk, huzur, barış, bol bereketli geçmesini diliyorum. Çocuklarımızın geleceğe dair çok daha umutlandığı, gençlerimizin iyi eğitim aldığı bir dönem diliyorum. 2022 öyle geçsin. Taksinin <laughs> kabul olduğu bir yıl olsun İstanbul. Metro inşaatlarımıza yenilerini kattığımız ve var olanların da inşallah 2 ya da 3 tanesini bu sene açmayı planlıyoruz. Umarım bir aksilik yaşamayız, olağanüstü bir durum yaşamayız ve onları hizmete açarız. Tabii ki yeşil alanların çoğaldığı, 16 milyon insanın mutlu olduğu bir yıl olsun istiyorum. Günün sonunda özetle gerçekten insanlığa barış, huzur istiyorum. Bol güzelliklerle dolu iyi bir yıl diliyorum. 2022 hepimize kutlu olsun şimdiden.